Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na neden girdi? Çanakkale Savaşı öncesi Osmanlı ordusunun durumu neydi? Osmanlı'nın ittifak arayışları, diplomatik temaslar, gizli anlaşmalar. Çanakkale'nin sırları savaşa giden süreci araştırıyor.
Viyana kuşatmasından sonra başlayan Osmanlı geri çekilmesi, Fransız ihtilali ile birlikte canlanan milliyetçilik akımları, ulus devletlerin kurulmaya başlanması ve son olarak gelişen teknolojiyle birlikte artan ham madde ve insan gücü ihtiyacı dünyayı hızla yeni bir sürece sokmuştu. Bu hızlı değişim ve dönüşüm bin dokuz yüz on dört yılında Saraybosna'da düzenlenen bir suikastle birlikte dünya savaşları sürecini başlatacaktı.
Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı tarafsız konumdaydı. Bir yandan Balkan yenilgisinin utancı, bir yandan içerideki karışıklıklar, donanmanın ve ordunun zayıflamış olması, Osmanlı için Batı'nın hasta adam tanımlamasını da beraberinde getirmişti. Güçlü ülkelerin sömürge paylaşım savaşları tüm dünyayı adeta bir savaş alanına çevirecekti. Sömürge savaşlarının tam ortasındaysa Osmanlı vardı. Osmanlı Devleti hem sömürülen İslam ülkeleri için hilafet üzerinden etkili, hem sömürgelere giden yollarda bir tehdit, hem de hala paylaşılmamış sömürge alanları anlamına geliyordu.
Çanakkale'de bir savaş beklentisi aslında uzun süredir İstanbul'un gündemindeydi. Zira payitahtın güvenliği asırlardır Çanakkale ile doğrudan ilgiliydi. Bahri Sefit Boğazı yani Çanakkale daha Sultan ikinci Abdülhamit Han zamanından itibaren tahkim edilmeye başlanmıştı. Sonraki yıllarda bu çalışmalara devam etti. Hatta Çanakkale Boğazı'nın ilk mayın planı Osmanlı Deniz Kuvvetleri'nin modernizasyon görevini üstlenen İngilizler tarafından yapılmıştı. Gerekçesi ne olursa olsun bir gün Çanakkale'nin kapısı çalınacaktı.
Osmanlı'yı asıl önemli kılansa boğazlardı. Rusya ile müttefikleri İngiltere ve Fransa arasındaki kurulması zorunlu irtibatın tek yolu boğazlardı. Rusya, zengin yeraltı kaynaklarına ve sınırsız bir insan kaynağına sahipti. Üstelik Rus Çarlığı da Bolşevik ihtilali tehdidi altındaydı. Bir yandan Almanlara karşı savaşan Rusya, bir yandan da iç karışıklıklarla boğuşuyordu. Müttefikleriyle fiziki bir irtibat kurulamazsa ne Almanlara karşı tutunabilir ne de iç karışıklıkları durdurabilirdi.
Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti önce müttefiklerin kapısını çaldı. Almanlarla bir ittifaka sıcak bakılmıyordu. Bosna Hersek ve Trablusgarp savaşları hep Almanya'nın ittifak içinde bulunduğu ülkelere karşı yapılmıştı. Üstelik İngiliz ve Fransızlarla iyi ilişkiler içindeydi İstanbul. Deniz kuvvetlerini İngilizler, jandarmayı Fransızlar modernize ediyordu. Ancak yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. Birileri uzunca bir süredir hedefi İstanbul olan yeni bir cephe açılması için çaba harcıyordu. İngiliz Deniz Bakanı Winston Churchill uzunca bir süredir bu konuda hazırlık içindeydi. Onun gibi hazırlık yapanlardan biri de Yunanistan'dı. Öte yandan Rusya, İstanbul ve Çanakkale Boğazları üzerinde talep ettiği egemenlik hakkını kimseyle paylaşmaya sıcak bakmıyordu. Özellikle de Yunanistan ile.
Osmanlı yaklaşan büyük savaş öncesi hava ve deniz kuvvetlerini güçlendirmek için çalışmalar yapıyordu. Bu amaçla İngiltere'ye iki savaş gemisi siparişi verilmiş, parası ödenmiş ve teslim alınmaya gidilmişti. Ne olduysa orada oldu. Churchill'in girişimiyle İngilizler Osmanlı'ya bu iki gemisini teslim etmedi. Buna rağmen bizzat Sait Halim Paşa tarafından İngiliz ve Fransızların yanında İtilaf devletleri içinde savaşa girilmesi için diplomatik temaslar yürütüldü. Osmanlı için Birinci Dünya Savaşı'na girilmesi kaçınılmazdı. Müttefikler hasta adamla, bir anlamda paylaşacakları pastayla ortaklığa sıcak bakmadı.
Osmanlı için tek bir seçenek kalmıştı. Almanlarla ittifak. Enver Paşa'nın girişimleriyle Almanlarla görüşmelere başlandı. Bir süre sonra Almanya ittifak için ikna edildi. Gizli bir anlaşma imzalandı. Ama Osmanlı hala tarafsızlığını koruyordu. Ta ki Akdeniz'deki iki Alman savaş gemisi Goeben ve Breslau Çanakkale Boğazı önlerine gelene kadar.
Karadeniz'de Ruslar adeta terör estiriyordu. İstanbul başta olmak üzere Osmanlı kıyılarına mayınlar döşeyen, limanlarını bombalayan, ticaret gemilerini taciz eden Rusların Karadeniz Saltanatı Yavuz Sultan Selim ismi verilen Goben zırhlısına Osmanlı bayrağı çekilip mürettebatına fes giydirilene kadar sürecekti. Yavuz ve Midilli Karadeniz'de üstünlüğün Osmanlı'ya geçmesini sağlamıştı. Yavuz, döneminin en güçlü savaş gemilerinden biriydi.
Tüm bu hengamede Yavuz ve Midilli gerekçesi bugün bile tartışılan bir hamle yaptı. Tatbikat için çıktıkları Karadeniz'de yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim'de Rus limanlarını bombaladı. Aslında onlar İstanbul açıklarına kadar gelen bir Rus filosunu kovalamış, yakalayınca da hem limanları hem de filoyu perişan etmişlerdi. Bu olay ipleri koparan kıvılcım olacaktı. Osmanlı yönetimi tüm diplomatik girişimlerine karşılık Rusya Osmanlı'ya savaş açtı. Bu harp ilanı Sarıkamış faciasını ve sonrasında Doğu cephesinde uzun yıllar sürecek muharebelerin de başlangıcı olacaktı.